Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Güzel yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlarım. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenirsiniz arkadaşlarım. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.